Burada eskiden kim top oynuyordu biliyor musunuz mu? İncin top oynuyordu. <laughs> Hiç böyle ne bina ne bir şey. Burada tarla vardı. Kargalar vardı. Tek böyle bu yol gene aynı yoldu. Burada ıssız ıssız tarla vardı, şey vardı. Hiç kimse yoktu burada. Kimse. Kimse. Lan ne yapmışlar? Yolun içine girmiş bunlar ya. Ayıp ayıp. Ayıp lo. Buradan karşıya nasıl geçeriz? Karşıda geçecek yer var mı? Gelin bakalım. Bir biçer karşıda. Bu ne trafik lo. Şöyle bakın ha. Trafik haşat oldu. Neyse az kaldı. Ne cami bura? Bakırlar. Arkadaşlar Bakırlar Camii. Burnunu kırarım senin.
Dayı yavaş gidiyorum bre, trafiği de aksatıyorsun dayı. Ben bile senden hızlı gidiyorum ya. Bayan, bayan, bak bak bak. Bak bak bak. Ya geçsene şöyle. Trafiği aksattınız lan.
Ben başına izin verdi mi görünce?
He? Ne diyorsun? Bahçesaray. Bahçesaray. Çukurova'ya girdik herhalde ya. Burası Çukurova olması lazım. Ya da şeyden sonra mı? Otobandan sonra mı Çukurova? Herhalde öyle olabilir. Ya iyi. Bir de şu yukarıdan gidelim herhalde ya şeye. Hep köprünün altından geçtik. Yani üst geçidin altından geçtik. Şimdi üst geçidin üstünden geçelim. Böyle şeyler gördüğüm zaman Ankara geliyor aklıma. <laughs> Üst geçit, alt geçit falan. Burada bolca var ya. Evet be. Eral okulları.
İşiniz gücünüz Türkiye ile uğraşmak. <laughs> Doğru söylüyorum. İşiniz gücünüz Türkiye. Siz bu Türkiye'ye çelme takmak için yaratılmışsınız. Çelme takmak için gönderilmişsiniz. CIA ajanlarıyla işbirliği içindesiniz. Şeydi ya. Neydi oranın adı? Şeye doğru gidiyorum. Kurtepe, Güzelyalı, Güzelyalı, Güzelyalı. Güzelyalı tarafı. Depremliğin. Bas bas dayı bas. Ale. Oo kocaman. Şey, bu da mı cam göz lan? Cam göz ne kadar yer açmış. Neyle getiriyor? Gemiyle mi getiriyorsunuz bu motorları lan? Sen bunu Ozan var, burada var, bir de çarşıda açmış. E5'te açmış herhalde. E5, E5 o. Her taraf motor olmuş. Gaz geliyor ya çoğalttılar. O Hindistan olacak burada kesin. Olmasın. O işi anlamda demedim ya. Hindistan gibi. Gelişmişliği Hindistan gibi olsun. Gelişmemişliği değil. Aslında dayı aralara girer ha tekerin. Ona göre dikkat et. Mazgallara giriverirsin. Maazallah. <laughs> Dayıyı takip ediyoruz. Skuterci dayı. Küçücük lan tekeri. Her yere girer. Ya mazgala bir girdin mi oku yedin zaten.
Oo, yol veriyor mu? Vermiyor mu? 3, 2, 1. Geçmeyin işte, geçmeyin. Önüne bakmıyor ki. Evet, burada yıkılan binalar. Ben aslında videom vardı da işte. Çekemedim. Şöyle ara sokaklara bir girelim arkadaşlar. Aa, evet, bir tane burada. Hemen göründü bak. Yıkılan bina. Sol taraf. Yazık. Hatta iki tane herhalde burada ya. Burada başka var mı? Şuraya gidecek. Burası park zaten. Çok güzel yani. Tarafa doğru bir gidelim bakalım. Ha, o şeyde de vardı değil mi? Kurtepe yolu. Şurada sağ tarafta. Neyse o tarafa gideceğiz daha. Millet oturuyor şu an. Şu an bir sıkıntı yok gibi. Burada var mı başka bina? İlla ki var da. Dayı. Yollar, bu geniş yollar da var ha. Yeterler City. Gökmen City. Dilmar. Güzelyalı arkadaşlar. Aa, öbür yola geldik. Aha, bir tane de burada var. Oturuluyor mu ama ya? Sağ taraf arkadaşlar. Sağ tarafta bina. Aa, hiç koruması falan yok. İçinde dükkan bile var. Ama oturan da yok. Bina ne hale gelmiş.
Ha, öbür yola geçeceğiz. Şurada bir yerde vardı çok kötü durumda bir bina vardı. Sol tarafta. Dur şuraya gidelim de geri döneriz. Ha, burada da bir şey yok gibi. Yola geldiğimize göre geri dönebiliriz. Ha, bu tamir görmüş bak. Soldaki. Ya karşıdaki de fena. Gri, yeşil, koyu yeşilli gri bina. Çok kötü. Oturan da yok bak. Terk edilmiş. Yıkılması lazım aslında. Şu aşağıdan oraya, evet. Buradan sağa dönmemiz gerekiyor. Ha, bir tane de burada var. Yıkılan. Hatta iki tane burada. İki tane lo. Bunların çoğu hep hasarlıydı zaten de. Demek ki şey yapmışlar. Depremin izleri. İki tane, evet. Burada iki tane olması bir tane diye tahmin ediyorum. Şu da kötü. O da bomboş olmuş baksana. Bu sağdaki gri, pembeli gri. Evet, bomboş. Burada bir park var. Buradan dönelim. Gitmemiz gereken yer orada. Yok, ben geziyorum. Bir yer aramıyorum ya.
Ben de apartman arıyorum.
Yok, ben biliyorum normalde buraları da bir dolaşıyorum.
Tamam gel.
Dayı yardımcı olacak. Allah razı olsun.
Evet. Şurada sokak var değil mi? Evet, burada sokak var. Ama tabii rampa. Burada bina vardı bildiğim kadarıyla. Şimdi o binanın dibine kadar girebiliriz. Yıkılmış bina, yarısı vardı, yarısı yoktu. Yarısı yıkılmıştı, yarısı ayaktaydı. Sonra onu kontrollü olarak yıktılar. Tam da burası olabilir arkadaşlar. Evet, tam da burası. Şu gördüğünüz bölgede bir bina vardı. Yarısı yoktu, yarısı vardı. Karşıda da cami vardı. Evet, karşıda da cami var zaten. Sesim de geliyor mu? Geliyor. Aynen böyle. Tam da burası, bu bina işte. Neyse, buradan yukarı doğru gidelim. Tam iyi yüksekmiş lan burada. Burada da mı bina vardı acaba? Şurası sanki kirli gibi ha. Ot bitmiş. Ha şu bina da kötü ya. Yeşilli bina. Berbat. Bunun ekürüsü sağlam gibi. Arkasında bir de ekürüsü var onun. Şubat mı? Bir sene bir ay oldu. Bir ay da geçti. Mart'a girmedik gerçi ya. Bir sene bir ay olmak üzere. Ha, öbür taraf. Orası değil. Burada var mı yıkılan başka? Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Emeklerimiz boşa gitmesin.